Musun? Hiçbir şey görünmüyordu. Acayip korktum.
Öyle mi? Peki benim güzel ve akıllı kızım neden oraya tek başına indi bakalım?
E bebeğim oradaydı. Annemin yaptığı bebek.
Şimdi anlaşıldı. O zaman bana bir söz ver. Bir daha oraya tek başına inmek yok. Söz mü?
Söz.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Aferin benim akıllı kızıma.
Annem kurtardı beni.
Öyle mi?
Kapıya bir vurdu, açıldı hemen.
E senin annen kahraman o zaman.
Evet, annem kahraman.
Hmm. Oh.
Zeynep'in yemeği hazır. Buraya getirelim mi?
Hayır, geleceğim.
Tamam.
Annem ne zaman gelecek?
Annenin biraz daha işi var tatlım. Bitsin, gelecek. Bir dakika. Buradan bir ses geliyor. Bakayım ne diyormuş? Benim karnım çok acıktı. Hadi yemeğe gidelim. Hadi yiyelim. Oo. Oh.
Bir kez bile evlatlık olduğumu hissetmedim. O kadar çok sevdiler ki beni. Bir kere bile başka ailem olsun demedim.
Sen onların kızsın çünkü Cemre.
Bilmiyorum beni. Onlarla bütün anılarım o kadar güzel ki. Şimdi sanki hepsinin üzerine bir karanlık çöktü.
Sen onların öz kızı olmasan da gerçekten kızısın.
Ne var biliyor musun? Sanki böyle içinde kötü bir his vardır. Onu unutursun, sonra tekrar tekrar hatırlarsın ya. Bütün anılarımın üzerine bir, öyle bir karanlık çöktü. Şimdi sanki bütün anılarımda o var.
Anlıyorum. Ama daha çok yeni. Hepsi geçecek.
Bilmiyorum beni. Ben neyi düşüneceğimi, neyi hissedeceğimi bilmiyorum. Kayboldum sanki.
Geçecek. Biliyorum. Çok zor. Ama ben her zaman senin yanındayım. Ve hep yanında olacağım.
Melih Bey'in platonik aşkı yıllar sonra karşılık mı buldu yoksa? Şok, şok, şok.
Üç mum yeter sanırım.
Neyse ne, bitir artık hadi ya. Şu hale bak. Resmen yıl dönümlerini organize etmeye gelmişim. Pes.
Bunu da gördük. Allah senin layığını versin.
İyi de suçlu olan onlar, babam değil ki. Babam onlar yüzünden bu hale geldi.
Mahkeme öyle demiyor ama kabahat babandaymış.
Ya babam ölebilirdi. Onların zararı daha mı önemliymiş?
Önemliymiş demek. Babanın canından onların zararı daha önemliymiş. Şimdi sen onu bunu bırak da biz bu yüz bin lirayı nasıl ödeyeceğiz? Ona cevap ver. Susarsınız değil mi? Tabii altından kalkamayınca susarsınız. Bir gün yüzü görmedik be.
Son testlerinizin sonuçları hocam.
Ölüyorsun doktor Selim. Bugüne kadar kimleri kimleri iyileştirdin. Ama bir kendine hayrın dokunmadı. Sağ ol. Kızın hayrın dokunsun bari. Senden sonra yalnız kalmasın.
Baba.
Güzel kızım.
Nasıl bu kadar çok sevebildiniz beni? Ben yapabilir miydim bilmiyorum. Size ait olmayan bir çocuğu nasıl bu kadar sevebildiniz?
Sen bizim kalbimizsin kızım. Biz seni sevdikçe hayata tutunduk. Annen seni son nefesine kadar sevdi. İnan ben de öyle seveceğim.
Ne kadar şanslıymışım meğer. Hep sizinle olduğum için ne kadar şanslı olduğumu düşünürdüm. Meğer çok daha fazla şanslıymışım baba. O da o kadar şanslı mıydı acaba?
Kim?
Kardeşin dedin ya. O da benim kadar şanslı mıydı baba?
Bilmiyorum kızım. Ama istersen sen öğrenebilirsin.
Nasıl?
Kime verildi, kimlerle büyüdü? İnan bilmiyorum. Ama adresi bu.
Ya istemezse beni?
Seni tanırsa ister kızım. Tabii sen de istersen.
Biliyor musun baba? Hep bir kardeşim olsun isterdim. Meğer varmış. Ben... Ben istiyorum baba. Görmek istiyorum sanırım ben.
Git gör kızım. Bir yerde canının yarısı var. Git bul kardeşini. Peşini bırakma. Murat'a ne zaman söylemeyi düşünüyorsun?
Bilmiyorum baba. Henüz değil, şimdi olmaz. Baba.
Bir tane. Güzel kızım.
Seni o kadar çok seviyorum ki.
Ben de.
Sen iyi ki benim babamsın.